Burada enteresan olan şey şu aslında. Mekke'nin ve Kabe'nin kutsallığını, saygınlığını bilen, bunu kabul eden, buna inanan, hayatlarını bunun üzerine kuran, her şeyi bunun üzerine bina ediyor Mekke müşrikleri. Fakat bunları kutsal kılan Allah'a kulluk etmekten de kaçınan bir anlayış. Nasıl mı? Anlamaya çalışalım lütfen. Yani bir taraftan bu Allah Teala'nın kutsal kılmasından faydalanıyor. Bütün hayatı bunun üzerine. Orası bir ticaret merkezi haline geliyor. İnsanlar oradan geçimini sağlıyor. Yani orayı kapattığınız zaman biter. Bütün nimetler oraya geliyor. Akıyor adeta. Zenginlik oraya akıyor. Dün yani yeryüzü nüfusu ya da hacca giden, umre gidenlerin sayısı yüz binken de aynı, üç milyonken de aynı bereket devam ediyor. Bu lütfu Allah Teala yapmış ama kulluk başkasına yapılıyor. Nasıl oluyor bu? Niye bizde de öyle değil mi? Yani ki Mekke müşrikleriyle alakalı bir problem değil ki. Modern dönemin insanında da bu böyle değil mi? Yani sahip olduğu bütün imkanları veren Allah değil mi? Topraktan faydalanıyoruz, güneşinden faydalanıyoruz, suyundan faydalanıyoruz. Bunlardan herhangi bir birisi bozulmaya başladığı zaman ya da yeterli alınmadığı zaman kıyamet kopuyor. Hiçbir çaremiz yok. Çaresiz de Ya Rabbi diyoruz, Allah'a yalvarıyoruz. Sadece bu sırada mı? E daha sonra başlıyoruz hayatımızı kafamıza göre takılarak yaşamaya başlıyoruz. Niye? Yani sadece caminin Rabbi mi ki Allah Teala? Sadece Ramazan'ın Rabbi mi? Sadece hac döneminin Rabbi mi yani? Sadece ibadetin Rabbi mi? Mesela mirasın, malın Rabbi değil mi? Mesela düğünün, nikahın Rabbi değil mi? Boşanmanın Rabbi değil mi aynı zamanda? Dolayısıyla yani bunu müşriklerin bu yapısı hakikaten ilginçtir ama en az onun kadar ilginç olan da bizim durumumuzdur. Hem Allah'ın nimetlerini kullanacaksınız hem de Allah'a kulluk yapmayacaksınız, başkalarına kulluk yapacaksınız. Hesabı başkasına verecekmiş gibi davranacaksınız. Allah Teala bunu kabul etmiyor.